Dolayısıyla aslında hayır, aslında
Herkesin ilgi alanı başka.
Ben aile mevzularındayım.
acaba hayır, acaba ada
Ben şiddet.
<laughs> Bu şiddet, ben aile tarafına bakıyorum. Aile ve çocuklar.
ben neye? Aşk.
Ha?
Aşk ve para.
Sen
Sen pek aşka
<laughs> Ben para.
para.
bakacak gibi değil.
Para Trump.
Size bomba.
Ha, para deyince.
Şimdi bize para deyince aklıma nasıl geldi? Size bomba. Bak şaka değil bu söyleyeceğim. Şimdi Türkiye'de bazı ana akım medyalarda bir program, belirli bir programa, bir sabah programı. Arap dünyası bizi konuşuyor. Şaka değil. Ver haberi.
Ha.
Söylemezsem Olmaz'ın patlattığı bomba Orta Doğu'yu çalkaladı. Bombanın yankıları Lübnan basınında deprem etkisi yarattı.
Gidiyorsun inan artık düşünmeden.
Lübnanlı şarkıcı Rawan Bin Hüseyin'le yakalanan Mehmet Dinçerler Türkiye'de göremediği ilgiyi nasıl gördü?
You don't Mehmet Dinçerler.
I'm Kuwaiti.
Mehmet Dinçerler.
Huh?
You don't Mehmet Dinçerler.
Listen, I have a new song called Adios. Huh?
You don't Mehmet Dinçerler.
Listen, I have a new song called Adios.
Peki Hadise'nin geçtiğimiz gün yaptığı hangi paylaşım fazlasıyla manidar bulundu? Boşanmanın ardından eski günlerini aratmayan bir imaj çizen Hadise yeni aşklara yeşil ışık mı yaktı? Geçtiğimiz hafta Söylemezsem Olmaz bombaları ard arda patlattı. Ünlü iç mimar ve siyasetçi Fırat Bozfurat ve ünlü iş kadını Yeşim Yılmaz'ın düğününde önce Mehmet Dinçerler, sonrasında ise Burcu Kıratlı bombaları patladı. Mehmet Dinçerler'in Hadiseyle evliliği ve boşanmasının ardından yakaladığı şöhret ivmesi pek hoşuna gitti.
Yüzük mevzusu var.
Guck mal, einfach Hadise ist
Bir konser çıkışı onu gören halk işte o, evet o Hadise'nin boşandığı adam diyordu.
Evdeki eşyaların bölümü alınması gibi. Birkaç bir şey konuşsaydık.
Mehmet Dinçerler'in Lübnanlı şarkıcı Rawan Bin Hüseyin'le yakalanması sadece Türkiye'de değil, Orta Doğu'da da büyük yankı uyandırdı. Lübnan basını ülkelerinin şarkıcısı Rawan'la Hadise'nin boşandığı Mehmet Dinçerler'i manşetleri taşıdı. Haberlerde programımızda Mehmet Dinçerler ve gizemli bir kadının yakalandığını konuşmamız yer aldı. Anlayacağınız Mehmet Dinçerler istediğini fazlasıyla aldı. Ne dersiniz? İşletmeci Dinçerler ilerleyen aylarda Lübnan'da bir kafe açar mı?
Dubai. So I was like, oh, oh, listen, oh, listen.
Söyler misin gayet samimilerdi?
Diyoruz ve geçiyoruz öbür bombaya. Boşanmanın ardından dekolte verdiği, dilini çıkartıp poz verdi. Sahnelerine bomba gibi dönüş yaptı. Hadise'nin geçtiğimiz günlerde Londra'da yaptığı simgeden aşkın olayımlı paylaşımı olay yarattı. Bu paylaşım Yeni ilişkilere kapısını araladı olarak yorumlandı. Hadisenin Reza Zarrab'la yeniden görüşmeye başladığı iddialarının sizce bu mutluluktaki yeri nedir?
Çok önemli bir şey yani.
Arto neler söylüyorsun? Şimdi bir dakika.
İnanılmaz.
Öncelikle Arap basınına teşekkür ediyoruz. Tüm Kuveyt, Bahreyn, Dubai, Arap Emirlikleri hepsi bizi izliyor.
Evet tabii.
Teşekkürler.
Biz zaten dünyaya hitap ediyoruz.
<laughs> Bu arada gerçekten YouTube'u acayip tıklamışlar ve inanılmaz Arap yorumlar almışız.
Biz böyle yani pardon.
Şimdi kız
Ve söylemezsem olmaz deme zerafetini göstermişler.
teşekkür ediyoruz.
Lübnan basınına teşekkür ediyoruz.
Şükran.
Gerçekten.
Şükran.
Bizimkiler burada kıskançlıklarından bizim haberleri verip onlar da bir sabah programı. Bir sabah programı bizden başka ne var Allah aşkına?
<laughs>
Öbürküsü zaten diziye döndüler. Yani kimse yok yani seyredilmedikleri için. <laughs> Yani öyle onu koyuyorlar gene seyredilmiyorlar. Dolayısıyla yani birazcık hakkını vermek de lazım ya. Biz teşekkür ediyoruz Lübnan basınına.
Ay senin şu ellerine dövme mi yaptırsak ya? Bak bak güzel oldu. Şimdi leke gelmiş oraya bir tane. Güzel göründü. Şuraya şuraya şuralara.
Yani şurası
Ha?
Ay bazen kirli gibi duruyor öyle olunca da sevmiyorum.
ben buraya
Noy noy.
Mesela Hülya'da bir garip bir yerinde dövme var.
burası.
Şurası.
Sanki pis gibi geliyor bana. Böyle bir pis, böyle bir şey
Şurasına.
Tamam.
gibi geliyor.
O şey Kürtlerde vardır o dudaklarda kadınların buradan başlar şuraya kadar yaparlar.
Ama o sanki
Ama Hülya'nınki pis
Hülya'daki o.
başka türlü.
gibi diyor.
Onunki öyle, o öyle bir ritüel
Onunki diyor.
Ondan.
gibi değil onunki sanki.
O ritüel ama.
O renk ama.
O.
Peki şimdi bu güzel bir jest. Güzel. Daha doğrusu haberin hakkı verilmiş.
Evet,
Evet.
Şimdi Mehmet Dinçerler bu kızla mı şimdi?
sen herhalde kapakçısın onun için. <laughs> Kendi kapakta ya, onun için hakkı verilmiş.
Kapakta benim halimi görüyor musun?
Fakat muhabirlerimizin
Peki benim bu görüntüm.
kıza sorarken <laughs> you don't <laughs> Mehmet Dinçerler demeniz hani birazcık gerçekten
Evet. You don't. <laughs>
Ama kızın da topu hiç kel alaka bir yere atıp nereden biliyorsunuz benim yeni single'ım çıktı oradan mı duydunuz
Kız var ya öyle bir
evet kız
deyip kel
göğüste
da
alaka.
yumuşatma diye buna denir.
Ya müthiş.
Lap diye aldı topu.
Tabii değil mi?
ya da hiçbir haberi yok Mehmet Dinçerler kim?
Tak tak.
<laughs>
Anlamadı bence yani.
Mehmet Dinçerler'le
Ya da var çakallık yapıyor, süper, o da güzel.
yok yok tanışıyorlar.
<laughs> Tanışıyordur.
Çakal bir kıza benzemiyor hiç ya bu.
Evet.
Ama ben de kime benzemiyor?
Tanışıyorlar.
Benzemez kimse sana çıkıyor hepsi, evet.
Aynen canım.
Kız çok tatlı bir kız ya. Kız güzel,
Şimdi evet senin
Dubai'de.
çok güzel.
gelelim şu senin şu iddiana, ben bile merak ediyorum.
Dur geliyor mu? Daha gelmiyor.
Dur.
Daha
Hadise
Gelmiyor muyuz?
acele.
paylaşım yaptı Londra'da.
Tamam.
Şu anda Hadise'nin paylaştığı şey bambaşka bir bomba.
Aktarmalı mı gelmiş Londra'ya, aktarmasız mı gelmiş?
Aktarmalı, aktarmalı.
Bence <laughs> yani o
Sever Londra aktarmalı uçuşları Hadise.
Bak burada bir şarkı var.
<laughs>
Söylenmedi hiç sana dair sözler benden önce diyor.
Buradan çıkaralım.
Şimdi ben size şöyle söyleyeyim. Bir insanın aklında ve kalbinde biri yokken şöyle şarkı söylemez, <laughs> kendimden biliyorum.
Simge'nin
O yüzden.
bir de böyle mutlu mutlu. Demek ki başka birisi.
Evet evet. Hemen şarkıya bakıyorum.
tabii hayır zaten koyduğu story'den anlayacaksınız.
Simge.
Koyduğu story'yi ayarlayabilirsek diyor ki söyleyeyim mi?
Söylenmedi. Bak ne diyor biliyor musun? Söylenmedi hiç sana da layık düşler benden önce. Tutsak yüreğim biliyorsun sen ince ince. Yangın yeri hep buralar sayende. Yok şikayet. Gel bir sarayım, aşkın olayım.
Devam et.
Evet.
Başına gel.
İnsan yalnız doğar, yalnız ölmezmiş. Ne haber?
Bizden uzak olsun keder, sormana hiç gerek yok. Yanmışım, tarifi zor, söylerim günde 1000 kere. Yüzün gülünce güneş doğar ya. Gözlerini kısarım, güller açar ya bir anda. İşte seninle bir ömür öyle, günler, güneşler doldu ellerimize.
İnşallah kafamdaki şey olmuyordur.
Kafandaki şey olsa ne olur, geçmiş olsun.
Ne?
Kafandaki şey, o senin kafandaki adam başka bir yerde.
Başka bir yerde de olsun yani. Öyle olduğu zaman tamamen bu sefer kendini bitirir işte.
Bak bu aşk şeyi, bu story biliyoruz, aşk story'si bu.
<laughs>
Net aşık yani.
Bu kadar çabuk ayrıldı kocasından, hemen aşık mı oldu? O zaman kocasına da aşık değildi. O zaman sizin söylediğiniz şeyler doğrulanıyor. Ben yani dediniz ya kurtarma için.
Kesinlikle.
Arto'nun bomba bir açıklaması daha var. Arto şu story'yi söyler misin?
Kesin.
Story'yi söyle.
Ya diyor ki resmi var mı?
Resmi lütfen sen konuşurken ben açacağım. Sen konuşurken ben açacağım.
Bir insan bu kadar boşanır boşanmaz nasıl mutlu olabiliyor? Ben bilmiyorum. Yani mutlu olunabiliyor mu bu kadar çabuk?
O kadar da güzel olunuyor ki evet. Çok da güzel olunuyor. Evet.
Sevilirken, severken olunuyor mu?
Story bu. Tam ekran verin. Ay lütfen bana yazmayın. Tam ekran verin. Arto da açıklamasını yapsın. Acayip bir şey söylüyor burada.
Ya orada diyor ki
Ne diyor görmüyorum.
yeni doğmuş bir bebek gibi uyudum diyor. Yanımda bebeğimle diyor. Hatta ondan sonra da kollarında bir şeyler diyor.
Nerede diyor?
Tam gittiği için okuyamıyorum.
Onun kolları.
Slept like a baby, newborn baby diyor. Hep yani yeni doğmuş bir bebek gibi uyudum diyor.
Yeni doğmuş bir bebek gibi uyudum diyor koynunda.
Ondan sonra beklemem lazım.
Evet.
Ondan sonra da gelecek şimdi. With my baby next to me diyor.
Yanımdaki bebeğimle diyor.
Yanımda bebeğimle, yani bebeğimi tabii bunu bebek olarak değil de birisi sevgilimle anlamında söylüyor.
Yani bana yakın. Tabii.
Yani böyle bir aynen öyle, bayağı
Birisinde uyumuş yani, onu anlatmaya çalışıyor. Bu kadar çabuk uyumuş.
I am close
<laughs> Evet.
şaka gibi yani.
up into his arms. Onun kollarında sarmaş dolaştım gibi bir şey bu.
Yani aynı
Seni yerim ben yarabbim ya, saygının annesine bak.
onun kollarında diyor.
Herhalde. Sardı beni diyor galiba öyle.
Yani şaka gibi yani. Yani bu
Şu sarmak değil mi ya? Sarmak gibi bir şey işte ya.
bırak bakayım.
Evet.
Ne yazıyor hayatım, bana
Yani
Vay be.
söylesene.
inanılmaz yani, bak görüyorsunuz işte.
Vay be.
Ya pes. Yani
Pesler pesi.
Bu kadar çabuk bir başkasının kollarında yeni doğmuş
kesinlikle dediğimiz ya aynen.
Sarmaş dolaş.
bir bebek gibi uyuyabiliyorsa insan, bilemem, yazıyı görmüyorum ama ne güzel ya. Ben bu kafada olmak çok isterdim yani.
Ay bu kafa güzel.
Hiç üzülmemek isterdim.
Ne güzel yapıyorsun. O ne yapacak? Yas mı tutacak? Ama bir şey söyleyeceğim.
Ya, bir insanı bu kadar çok seviyorsan, yani sevgili Mehmet, kocam Mehmet, sevgili Mehmet dedi dedi.
Burada çocuğun suçu da yok. Burada çocuğun suçu yok işte. Olsa.
Ondan sonra o zaman yalan mıydı yani? Bu kadar çabuk bir başkasının
Adamın aynen ve bu
uyumak falan, bebeğim falan kollarında.
sevgilimin kollarına sarılarak diyor uyudum diyor.
Peki diyor o zaman şöyle olabilir. Yani çok güçlüyüm.
<laughs>
Senden bana hiçbir şey...
Ya bu mu? Biz bunu mu çıkarttık şu anda? 10 gün önce ayrılmış bir kadının yani
Arto Bey ben her şeyi sormak zorundayım. Bu konuyu modere etmek zorundayım. Bana bağırma.
10 gün önce ayrılmış bir kadından bir de Çok üzgün sözde ayrılmıştı, ağlıyordu ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Maalesef, maalesef size bir şey söyleyeyim.
Yani bırakın ya.
Tek olay söylüyorum.
Kesinlikle benim dediğim doğru çıktı.
Ebru Gündeş'i de bir tarafa koyalım. Herkesi hadise isimleri bir tarafa koyalım. Arkadaşlar, arkadaşının sevgilisiyle beraber oluyorsan, ister ayrıldıktan sonra, ister beraberken, bu hiç fark etmez.
Kocası daha da kötü.
Veya kocasıyla beraber oluyorsan halk seni bir daha sevmiyor.
Çocuğun babası.
Kadınlar sevmiyor. %100. Çünkü her kadın aynısını hemen hemen yaşayabilme ihtimali olduğu için sevmiyor yani. Şu anda da bu böyle mutluyum işte birisine söylüyorum. Aslında bu ifade ne biliyor musun? Şu anda beraber yani kimle kırıştırıyorsa veya kırıştırıyorsa demeyeyim veya da sevgilisi varsa ona böyle bir şey yapıyormuş gibi. Belki hiçbir şey de yoktur. Bazen kadınlar kıskandırmak için de yapıyor.
Gel gelme.
Onu da yapıyor. Onu bilemem.
Ama yok yok, ben bu story'i anlarım. Burada var bir şey.
Yani ama burada böyle senin kollarında bilmem ne falan filan
Yani. Ve
Bu hadisenin sürekli.
elimde yok.
son resimlerinden de zaten anlamamız lazım ki şu anda inanılmaz keyfi yerinde, ne yapıyorsa o göğüsler, o bilmem neler, yani son derece hiç öyle bir gel gel durumu yok. Belli ki yeni bir şeyler var.
Birisi var. Bence
Yeni mi?
Ya yeni derken evet.
bu yeni biri değil, eski biri yeniden
İşte yeni biri derken
Hortladı.
devrede olabilir.
anla. Hani işte onu da ben söyledim valla.
Belki de hiç bitmedi.
Bilemem.
Ay çocuklar yok o kadar da değildir diye düşünüyorum.
Bilemem.
Ben o kadarını da bir kadın o kadarını yapamaz diye düşünüyorum.
Ya. Hayır, o kadarını yapıyorsa şimdiki vereceğimiz haber, birazdan vereceğimiz haber ona büyük bir hüsran,
O zaman verelim
Hayatım
büyük bir kalp
artık.
ama
kırıklığı.
Ver artık be.
ona hüsran olmaz ki, o her şekilde giden birisi ise olmaz yani.
Şu perdeyi açalım mı açık açık?
Yani her şekilde kabul ediyorsak erkek tarafının yaptığı şeyleri yine hani gidebilir, bilmiyorum yani.
Yok bu defa başka ama bu defa engeller kalktı.
Ben buna ihtimal vermek istemiyorum.
Bu defa engeller kalktı, her şey ayyuka çıktı ya, bu defa başka gidiş.
Hangi engeller hayatım?
İşte herkesin.
Engel, vicdani engel şöyle midir? Yani ahlaki ve vicdani engel şöyle bir şeydir. Yani zaman aşımına uğramaz ki.
Bana göre ve sana göre değil.
Yani bir şeyin ya doğrusu vardır ya da yanlışı vardır. Bu zaman aşımıyla doğru veyahut da yanlış olamaz ki. Bir şey yanlışsa yanlıştır.
Seninle aynı şekilde düşünüyorum ama insanlar kendi vicdanını bu şekilde rahatlatmış galiba.
Yani.